Başka bir hayat belki ha?
İntihar etmediğinize göre biri sizi itti ya da birileri sizi öldürmeye mi çalıştı?
Ne derler bilirsin. Rüzgar eken fırtına biçer. Nusret haftaya kulüpte sahne alıyor. Yeni hayatımızın başlangıcı. İkimizin hayatında da bir dönüm noktası.
Gözümün önünde başkasıyla olmana dayanamam.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Kıskanmak yeni bölümün ikinci fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni sezonda başladı dizi. Kıskanmak da ismi biraz tuhaf açıkçası, yani değişik bir isim diyebiliriz. İçeriği de o şekilde mi? İlk bölümü izlediğimde yani o şekilde benziyordu açıkçası. Arkadaşlar izleyenleri yorumlara bekliyoruz. Yorum yaparken sizden ricamız kanalımıza abone olun. Bir de beğeni atarsanız kitlemiz daha da yükselir. Görüşmek üzere, hoşçakalın.